Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir ev poğaçası yapacağız. Öncelikli olarak kullanacağımız malzemelerden bir tanesi yaş maya. Yaş mayamızın paketini açıyoruz ve kabımıza alıyoruz. Yaş mayamızın taze olmasına özen gösterin lütfen. Üzerine üç su bardağı ılık sütümüzü ekleyeceğiz. Sütümüzü de ekledikten sonra mayamızı sütün içerisinde eriteceğiz. Bu işlemi mümkünse tahta bir kaşık veya silikon bir kaşık yardımıyla yapın. Metal kaşık kullanmayın. bir buçuk fincan toz şekerimizi de ekledikten sonra on beş dakika boyunca mayamızı artık dinlendirmeye alacağız. Bu işlem sırasında üzerini kapatacağız ve ılık bir yerde on beş dakika dinlenmesini sağlayacağız. Mayamız artık yeterince dinlendi. Artık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğiz ve ardından üzerine iki fincan sıvı yağ ekleyerek karıştıracağız ve un ekleme işlemine geçeceğiz. Un ekleme işlemini azar azar yapacağım. Öncelikli olarak kaşıkla ufak ufak hamuru yedirir bir şekilde yaptıktan sonrasında yaklaşık olarak dört veya beş su bardağına tekabül ediyor. Bu şekilde hafif yapışan bir hamur elde edene kadar un eklemeye devam ediyoruz. Hamurumuz bu kıvama geldikten sonra ben yaklaşık olarak yarım saat daha dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenme işleminin ardından artık hamurumu tezgaha alıyorum ve ufak ufak un eklemeye devam ediyorum. Bu sadece onun tezgahta toparlanmasını sağlaması için. Hamurumuzu yaklaşık olarak on dakika kadar yoğurduktan sonra elimize bir miktar yağ alarak hafif bir parça hamur koparıyoruz ve ardından avucumuzun içerisinde yuvarlıyoruz. Yağ kullanma sebebimiz de hamurun elimize yapışmaması. Çünkü hafif yumuşak bir kıvamda olduğu için mutlaka ele yapışan bir hamur olacaktır. Üzerine de bir yumurtanın sarısını ekliyoruz. Yumurta sarılarımızı sürdükten sonra da yine on dakika boyunca tepside dinlenmesini sağlıyoruz. Ardından fırına vereceğiz. Ve üzerine süsleme amacıyla çörek otu veya susam da ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir kıvama sahip oluyor. Yemesi de çok keyifli. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.